Hepinize selam dostlar. Bugün size name tag nasıl yapabileceğinizi göstereceğiz. Name tag'den kastım nedir? Oyuncunun kafasının üstünde çıkan yazı olabilir. Bir simge olabilir. Herhangi bir şey buna entegre edebilirsiniz. Şimdi hemencecik başlayalım. İlk önce bir tane şuradan name tag olayını oluşturuyorum. Şöyle hızlı hızlı oluşturacağım direkt burasını. Siz kendinize göre oluşturabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şu yazıyı şimdi şekillendirelim. Arka tarafını falan kapatacağım. Text scale'ı açalım. Şu şekilde gayet, bu ne lan, ben böyle fondan mı bastım? Tamam. Random bir tane yazı oluşturduk. Şunu da olayını ayarlayalım. Tamam. Şimdi adını ben name GUI diye adlandırıyorum. Name GUI. Adına da name label diyorum mesela. Sonra bunu alıp replicate'de atıyorum. Şöyle de kapatalım. Buradan da server script servisimizin içerisine bir tane script açıyorum. Tag handler diyelim mesela. Şimdi ne yapmamız lazım bizim burada? Oyuncuları alacağız. Replicated storage'imizi alacağız. Oyuncular oyuna girdiğinde bunların karakterlerini alacağız. Karakterleri yüklendiğinde yapmamız lazım. Neden karakterleri yüklendiğinde yapıyoruz? Oyuncu öldüğünde tekrar gider. Eğer siz bunu player add'de bağlarsanız oyuncu öldüğünde gelmez bir daha kafasına. O yüzden karakter add'de bağlıyorsunuz. Ondan sonrasında bunu klonlayıp oyuncunun kafasına yerleştiriyorsunuz ve text label'de oyuncunun adına, yani player'ın adına eşitliyorsunuz. Çok da basit bir işlem aslında. Şöyle hemencecik başlayalım. Tamam. Local replicated storage'imizi de alalım. Ondan sonra buraya direkt nameGUI'mizi alabiliriz. NameGUI eşittir replicated storage'den nameGUI'ye. Tamam. Players'tan player ad girdiğinde bağlanıyoruz. Player'ın karakteri ad tıklandığında da bağlanıyoruz. Ondan sonra Local işte head diyelim mesela, c wait for child ya da böyle yapmayalım. C find for child head diyelim. If head'den, yani eğer kafası varsa oyuncunun yapıyoruz orada. Kafasını alıyoruz ve kafası varsa yapıyoruz. Eğer kafası varsa baba bize ne yapacaksın biliyor musun? Local clone eşittir name GUI'yi bize klonla clone dot name labelini dot text'ini eşittir p dot name olarak yap ve clone'un parentini, hatta şöyle de yapmamıza gerek yok aslında. Clone'un parentini de head'imize koyalım. Şimdi hemen bir tane girip test edelim. Bir tane girip test edelim. Evet. Gördüğünüz gibi kafamıza ismimiz geldi, nickname'imiz. Şuradan bir reset çekelim. Gördüğünüz gibi tekrardan kafamıza geldi. 10 numarada oldu. Kaç satır sürdü kodumuz? 16 satırlık bir kod sürdü. Gayet basitti. Anladığınızı da düşünüyorum. Temelini bilenler bu script'in her türlü anlamıştır. Bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Çok kısa sürdü. Umarım bilgilenmişsinizdir. Discord sunucumuza hepinizi bekleriz. Gelişmiş script serimizi ve normal script serimizi de takip etmiyorsanız ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız oralara da göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.